Şu arkamızdaki binada oturan Adalet Bakanı demiş ki kuvvetli suç şüphesinin varlığı halinde yargı elbette devreye girecektir. Ben şimdi orada oturan Adalet Bakanı'na soruyorum. O Adalet Bakanı şunlara bir cevap versin. Rıza Zarrab'ın önüne yatarım diyen İçişleri Bakanı sende bir kuvvetli suç şüphesi oluşturmadı mı? Yılmaz Tunç cevap ver. O Adalet Bakanı'nın, o İçişleri Bakanı'nın oğlunun 30. katta rezidansında çelik kasalar içerisinde paralar ve para sayma makineleri çıktığında hiç kuvvetli suç şüphesi oluşmadı mı? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne girdiği belli olan, X-ray'lerden fotoğrafı çekilmiş olan, kol saatini takarak ertesi gün utanmadan rüşvet kol saatiyle Gazi Meclis'te konuşma yapan Sanayi Bakanı hiç kuvvetli suç emaresi oluşturmuyor mu sizin nezdinizde? Nerede hak? Nerede hukuk? Nerede adalet? Sonra hatırlıyor musunuz? Her cuma bir ayet sallayan, sonra da utanmadan çikolata kutusunda rüşvet alan, ardından da büyükelçi yaptığınız Avrupa Birliği Bakanı, şu arkada oturan Adalet Bakanı'nın nezdinde bir duygu uyandırmıyor mu? Bir utanma duygusu kalmadı mı? Bizim nezdimizde çikolata kutusu, baklava kutusu karşılaştırması yapılamaz. Bunların yarışması yapılamaz.